Herkese selam. Haftanın ikinci günündeyiz. Bugün bir piyasa yorumu yapalım istedim. Tabii ki anlattıklarım tamamen tahmindir, yatırım tavsiyesi değildir. Önce borsa ile başlayacağım. BIST yüz endeksi şu anda sekiz bin sekiz yüz on beş puan seviyelerinde. Borsa son bir haftada yaklaşık yüzde üç buçuk kadar bir değer kaybetti. E, alım seviyeleri olan yedi bin, sekiz bin yedi yüzleri gördü. Daha önce söylediğim gibi piyasa şaşırttırılırsa sekiz bin dört yüz puana kadar da bir düşüş olabilir. Bu konuda dikkatli olun. Hemen böyle sazan gibi e, şu hisseleri alayım çok düştü diye hemen atlamayın. Bir parça az bir miktar alım yapıp tekrardan e, daha da düşerse birazcık daha alım yapabilirsiniz. Yani kademeli olarak alım yapmaya özen gösterin. Bundan sonraki benim e, ilk borsa hedefim dokuz bin iki yüz puandır. dokuz bin iki yüz puanı test edebilir. İki hafta kadar önce tarım fonlarından bahsetmiştim. Yani doğrudan kahve ya da kakao yatırımı yapamayanlar ya da işte bu TÜRİB e, ürün ihtisas borsasında hesap açamayanlar, onu iyi anlayamayanlar, bizim Tefas sitesinde tarım emtiaları fonları var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Mesela ben burada on tane tarım emtia fonu sayacağım. Neler bunlar? Tarımın tarı, M T S, A Z Y, T V G, Y L C, D F C, G Z L, T M Z, T G X ve Y T V. Bu fonlardan mesela M T S Tarım ve Sürdürülebilirlik Fon Sepeti'nin yüzde kırk dördü yabancı hisse senetlerinden oluşuyor. Y T V Tarım Değişken Fonu, bu da öyle, yüzde kırk dördü yabancı hisse senetlerinden oluşuyor. Bu şekilde tarım emtiasına yurt dışı yatırımı da yapmış oluyorsunuz dolaylı olarak. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değil. Örnek olarak ben bunları söylüyorum ve biliyorsunuz öyle hani bunları aldım bir ay sonra köşeyi döneyim değil. Bir yıllık bir sürece yaymanız gerekiyor. Benim böyle bir öngörüm vardı. Yaklaşık iki hafta kadar önceki videomda bunları anlatmıştım. Bu şekilde yurt dışındaki tarım emtialarına da yatırım yapmış olabiliyorsunuz. Ee, malum dünyada ben bir e, biraz gıda fiyatlarında artış e, bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Peki kağıt paralarda durum nedir? Son bir yılda en çok artan kağıt para birimi değişmedi. Hala İngiliz sterlini. İngiliz sterlini son bir yılda yüzde otuz iki oranında artmış. Dolar ise son bir yılda sadece yüzde yirmi üç artış göstermiş. Yani bir sene önce dolar yerine İngiliz sterlini alsaydınız şimdi onun neredeyse bir buçuk katı kadar para kazanmış olacaktınız. Peki altın yatırımcısı ne yapmış? Ona bakalım. Altına bakalım daha doğrusu.
Ons altın şu anda iki bin altı yüz elli altı dolar seviyesinde. Amerikan Bankası'nın faiz indirimlerine başlamasıyla altının ons fiyatının da kademeli olarak yükseleceğini fakat aralarda bazı düşüşler olacağını ifade etmiştim. Dediğim gibi de oldu. Amerika enflasyon verisi de beklenti üzerinde geldi. Bundan dolayı da Fed faiz indirimlerine devam edecektir. Hiç değilse bir yirmi beş puan yine indirecektir diye düşünüyorum. Bundan sonraki ilk hedefimiz, ons altında ilk hedefimiz iki bin yedi yüz dolardır. Destek seviyem ise iki bin altı yüz on dolar olarak buraya ben yazmışım. Gram altın şu anda en son baktığımda iki bin dokuz yüz yirmi beş liraydı. Burada da hedefimiz üç bin lira. Bu piyasadaki e, gram altın fiyatı arkadaşlar. Yani fiziki altın falan değil. Karıştırmayın. Fiziki altın tabii ki daha yüksektir fiyat olarak. E, ilk e, şeyim e, üç bin lira, hatta üç bin yüz lirayı görürse orada satış yapıp işte tekrardan düşmesini bekleyebilirim. E, gümüşün ons fiyatı şu anda otuz bir nokta iki dolar. Burada da e, benim direnç seviyem otuz iki dolardır. Ve gram gümüş şu anda otuz dört lira otuz kuruş. Onun da kademeli olarak işte bir Kasım'a kadar otuz beş lira, sonra otuz altı ve otuz yedi lirayı göreceğini düşünüyorum. Brent petrol son zamanlarda bir atağa kalktı. Şöyle Brent petrolde şöyle bir durum var. Biliyorsunuz yani biz küçük yatırımcılar petrolü direkt alamıyoruz. Onun için ayrı bir yatırım hesabınızın olması gerekiyor. A E S petrol fonu var. Onu alıyoruz. O A E S petrol fonu da son bir senede yüzde on beş artmış. Yani son bir senede çok artmamış. Fakat bir ay önce bu fonu alsaydınız şu anda tam yüzde dokuz nokta iki kazanç sağlamış olacaktınız. Son bir ayda gerçekten güzel kazandırmış. Pet, Brent petrolde de benim ilk direnç seviyem seksen dolardır. Bitcoin'e gelecek olursak son iki üç gündür acayip bir atağa geçti ve güzel paralar kazandırdı. Zaten Bitcoin alsat yaptığımı söylemiştim. E, güzel kazançlar da sağladık. E, nazar değmesin diyeyim. Şu anda bir adet Bitcoin altmış beş bin altı yüz otuz dolar seviyesinde. İki hafta önce de bunu söylemiştim. yetmiş bin doları bekliyorum. Ondan sonra iki bin yirmi beş yılına kadar da seksen bin dolar olur diye düşünüyorum. Destek seviyesi ne olur diye soracak olursanız şöyle altmış bin doların altına olan düşüşler yine alım fırsatı veriyorlar. altmış bin doların altına olan düşüşlerde kademeli alımlar yapılabilir. Ben devam edeceğim al sat yapmaya. Ufak tabii, yani sermayemin yüzde beşi yüzde onunu kullanıyorum. Tutup tüm paramı tabii ki öyle akılsız değilim. Tüm sermayemi tutup Bitcoin alayım gibi bir şey yapmıyorum. Dediğim gibi önce yetmiş bin dolar, ardından seksen bin dolara doğru yol alabilir. Hele ki Amerikan seçimlerinde bir de Trump kazanırsa ne denir? Şey, ballı kaymak mı denir? <laughs> Aynen öyle olur. Yani son bir seneye bakacak olursak verilere, ben yıllık olarak değerlendirmeyi çok seviyorum.
Çünkü daha bir açıklayıcı oluyor yıllık olarak yatırımlarıma bakmak. Mesela dolar yatırımcısı hiçbir şey kazanamamış. Dolar son bir yılda sadece yüzde yirmi üç artmış. İşte İngiliz sterlini kağıt paralar içerisinde birazcık daha iyi. Son bir senede yüzde otuz iki kazandırmış. Banka mevduat faizi zaten biliyorsunuz yüzde kırk beş falan. İşte bazı bankalar yüzde elli veriyor. Daha az bilindik bankalar. Gümüş ve altına bakacak olursak ortalama kabaca yıllık her ikisi yüzde doksan kazandırmış. Gerçekten güzel bir kazanç. Resmi enflasyon rakamını da geçmiş gümüş ve altın yatırımı son bir senede. Ama her zamanki şey tablosu değişmemiş. Son bir yıllık en fazla getiriyi Bitcoin e, yatırımcılarına kazandırmış. Yıllık Bitcoin'in e, kazanç oranı yüzde yüz doksan dört. Yani e, en iyi kazandıran yatırım aracı, fakat içlerinde en risklisi Bitcoin. Onu da hatırlatayım. Anlatacaklarım bu kadardı. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Tabii ki burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece birer tahminden ibarettir. Hoşça kalın değerli dostlarım.